Merhaba arkadaşlar. Özellikle enflasyonist ortamda, ülkemizin bulunduğu şu anki ortamda perakende sektörü, perakende gıda, perakende giyim, bunlar enflasyon rakamlarını hemen raflarına, etiketlere yansıtabilecek şirketler. Ve bunlar da görüyorsunuzdur. Vadeli bir şey yok değil mi? Her şey peşin. Ya nakit ya kredi kartı. Yani nakit akışı çok güzel. Yani dememiz o ki Migros gibi, BİM gibi, Mavi Giyim gibi perakende şirketleri enflasyonist ortamda tutun arkadaşlar, tutun. Migros'un grafiğiyle bakın videomuzu açtık. Çok değil. Şuraya bakalım mesela. yirmi iki Kasım iki bin yirmi ikinin Kasım ayı. Kaç lira kardeşim? yüz yirmi dokuz lira. Şimdi kaç lira? Olmuş beş yüz yedi lira. Kötü mü? Kademeli ufak ufak. iki sene olmadan buraya gelmiş. Süper. Aracı kurumların en çok önerdiği hisseler arasında Migros'ta var arkadaşlar bakın. Hedef fiyatları aslında ortalama getiri potansiyelleri son iki üç ayda çok düştü. Niye? Çünkü bu şirketler zaten çok yükseldi. Tarihi zirvelerine geldiler. Şuradaki ortalama hedef fiyatlar sürekli olarak aydan aya revize ediliyor, yükseltiliyor. Siz şuradaki ortalama işte yüzde on ikilik getiri olacakmış Tüpraş'ta. yüzde on iki getiri için alınır mı diye demeyin. Zaten on beş yirmi gün sonra şu fiyatlar yukarıya doğru revize edilecek. Şuradaki yüzde on iki yüzde yirmi olacak, yirmi beş olacak, otuz olacak. Hani bu şirketlerden örnek veriyorum. Kardemir'i çok beğendiniz. Dediniz ki ben bunu biriktirmek istiyorum. Zaten kademeli alacaksınız. Yukarıda da alacaksınız. Aşağıda da alacaksınız. Maaşınızın belli bir kısmıyla aydan aya alım yapacaksınız. Toplu parayla zaten bizim mottomuzdur. Toplu parayla borsaya hele ki şu tarihi zirvelere geldiğimiz noktada girmeyin arkadaşlar. Bakın aracı kurumların en çok önerdiği hisseler. Türk Hava Yolları yirmi kurum öneriyormuş şu an. Tofaş on sekiz kurum. Şişecam on beş kurum. Vay efendim Şişecam gitmiyor Nazlı diyorsunuz. Ama hala öneriliyor. Belli ki zamanı var. Belli ki gidecek. Tüpraş on beş kurum. Kardemir on dört kurum. Migros on dört kurum. Ortalama hedef fiyatları şurada verilmiş. Bakın getiri potansiyelleri de yüzde yirmi altı Türk Hava Yolları'nda, Tofaş'ta yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz bir Şişe'de, yüzde on iki Tüpraş'ta, yüzde otuz yedi Kardemir'de. Yani umuyoruz şu şirketlerden iki, dört, altı, sekiz, on şirketten içinden iki tanesini, üç tanesini seçin. Kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla biriktirin. Kafanızı yastığa rahat koyun. Yani düşünmeyin vay efendim benim şirketim yan tahtaydı gitmedi, enerji sektöründeydi, vay efendim şu yatırım yapacaktı olmadı. Niye hepsi gidiyor da benim şirketlerim gitmiyor demenize gerek kalmıyor. Çünkü şu şirketler zaten BIST yüz endeksini taşıyan şirketler.
Endeks şirketleri hani tam olarak endeks şirketleri değiller ama o endekse ayak uyduran şirketler. Bilmem anlatabildim mi? Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.